Bugün okulda Erasmus etkinliğimiz vardı. O yüzden ona gittik. Zumba yaptık. Bakın şurada izleyebilirsiniz. Komiyiz biraz. Olsun. <laughs> Ondan sonra Erasmus'lularla tanışma etkinliğiydi ama Erasmus'lular Zumba'ya gelmediler. Üzücüydü. Az kişi yaptık. Ama ben çok eğlendim. Bir de aylardır spor yapacağım, spor yapacağım deyip duruyordum. Hiçbir şey yapmıyordum. Bugün o günmüş. <laughs> Ama günübirlik böyle. Sonra konser verdiler. Bizim okul şey sanırım bir tane gitarist bizim okuldan. Bir de baterist de e, Galatasaray Lisesi mezunu falan. Böyle gelip bir de konser verdi onlar. Böyle bir grup Porch. Porch the Band. Öyle. Onu falan dinledik. Bayağı zevkliydi. Annemleri de okula getirdim o sırada işte. Böyle bir etkinlik yaptık bugün okulda. Güzel bir şeydi. Konseri de koyarım.
Where you go, well, a man's to find. When I feel and I feel when the dogs begin to smell her. Well, she smells love. When the dogs to find her, got time and time to wait for tomorrow. To find her, to find her, to find her. When the dogs to find her, got time and time to wait for tomorrow. To find her, to find her, to find her.
Dinlediniz mi? Beğendiniz mi? Gidin takip edin onları bari. Sanki benim yüz yirmi bin takipçim var. Bir de insan öneriyorum. Ama güzeldi yani. Zevkliydi. O yüzden bence takip edebilirsiniz. Öyle. Bu arada kimseyi falan tanımıyorum gruptan. Böyle reklamlarını yapasım geldi sadece. De şimdi de bir tane Instagram çekilişinden Raccoon Burger'den hamburger kazanmıştım. Annemlerle onu yemeye gidiyoruz. Çok heyecanlı. Yürüyüş günü.
Just laying and replaying that look upon your face. Your laugh is contagious.
Meyve bahçesi diye bir yerdeyiz şu an.
Memories always seems to make day.
Ama böyle meyveler gerçekten açınca falan çok güzel oluyormuş dedi arkadaşlarım.
Conversations in my head about
Ağaçlarda çiçekler çiçekler açıyormuş. Bakın insanlar pikniğe falan geliyor.
what you said.
Biz yürüyoruz.
I second guess myself, like too much.
Çünkü egzersiz.
'Cause I think that I've been falling ever since that day out in the park.
Çiçek çiçek.
And I don't know if this is love, but maybe this could be the start.
Yaşasın. Çok güzelmiş burası. Dumana bakın.
Wondering if you feel the same. Wondering if my heart's okay. I don't know if this is love or just a phase.
Oh, if I could have you, I would float and touch the moon.
Know that when I'm with you, there's nothing we can't do. 'Cause I think that I've been falling ever since that day out in the park. And I don't know if this is love, but maybe this could be the start.
Su içeyim. Çok yorucuydu her şey.
Wondering if my heart's okay. I don't know if this is love.
Bugünkü yürüme rotamız. Ulus Parkı'na geldik ama yani hiç mantıklı bir yer değil. Ayrıca da kafesinde su dokuz lira. Hayırdır? Susadım yani, yürümek istiyorum. İçemiyorum. Öyle bir yer. Neyse yine meyve bahçesine gideceğiz bugün ve sonra Bebek'e doğru tekrardan. Yürüyüş kombini. Dün bu ayakkabılar ayağımı su toplattı. Yine de giydim uzun çorapla. Olsun, bakalım göreceğiz. Çiçekler açıyor. Çok güzel görünüyorlar. Ay şuradaki evlere bakın, çok iyiler ve buradan denizi görüyorlar.
I don't know if this is love.
I don't know if this is love.
Meyve bahçesi. Tayta geçmekle kalmadık. Kısa tayta geçtik. Hava bir anda o kadar ısındı. Çok iyi.
Wondering if you feel the same. Wondering if my heart's okay. I don't know if this is love or just a phase.
Just laying and replaying that look upon your face. Your laugh is contagious, never ages, always seems to make my day. Conversations in my head got me conflicted.
Günaydın. Bugün Günlerden çarşamba ve yirmi yedi Nisan ve bizim okulda Fenêtre diye bir etkinliğimiz var. Fenêtre pencere demek ama etkinlik okul dergisinden bir yerden geliyor. O yüzden biraz açıklayamayacağım <laughs> adını. Çok o kadar iyi bilmiyorum. Şöyle bir şey olacak. Şimdi saat dokuz ve ben dokuz buçukta okulda olacağım çünkü ön planlamalar falan var. Ondan sonra onda bir yoga kursumuz olacak okulda. Yoga yapacağız okulda beraber. Yogamız bitecek ve Arya Su Altıoklar bir festival direktörü, Netflix'te çalışan bir insan Arya Su. Onunla röportaj yapacağız. Daha doğrusu üç tane oturumumuz olacak. üç tane röportaj yapacağız. Hilal Saral, Arya Su Altıoklar, Deniz Dülgeroğlu bu üçlü. Ama Arya Su'nun gelmesini ben sağladım. Yani ben mailleştim onunla ve o geliyor o yüzden. O yüzden ben onun söyleşisinde moderatörlüğünü yapacağım. Çok heyecanlıyım. Böyle bir etkinliğe gidiyorum şu an. Yoga. Çok tatlıyız.
Daydreaming got me thinking that this can all be true. Speculating, a long time waiting to hear a word back from you. Conversations in my head got me conflicted with what you said. I tend to second guess myself, like too much. 'Cause I think that I've been falling ever since that day out in the park. And I don't know if this is love, but maybe this could be the start.